Eşref Rüya dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Nimet Eşref'i tehdit etmek için Rüya'yı elinin altına alacak ve Eşref'i Rüya'yı öldürmekle tehdit edecek ve kardeşinin intikamını almak için ne gerekiyorsa yapacaktır. Çiğdem komiser Rüyaları kaybettiği için ona yardım edemeyecektir. Rüya Çiğdem'den şüphelenmeye başlayacak ve artık Çiğdem'e yardım etmek ile etmemek arasında kalacaktır. Eşref Azra'yı bulacak ve onu güvenilir bir yere getirecektir ve onu otelde tutacaktır. Rüya kardeşinin kurulmasından dolayı çok mutlu olacak ve hemen Eşref'e sarılacaktır. Eşref yaptığı planın işe yaraması sonucu fark etmeden kendisine büyük bir düşman, bir yandan da aşirette bulaşmış olacaktır. Kadir Rüya'ya karşı bir şeyler hissedecek ve kendi duygularının farkında olacaktır. Kadir Rüya'yı Eşref'e sarılırken görecek ve sinir krizine girecektir. Kadir, Eşref'i yetimlerden çıkarmak için elinden ne geliyorsa yapacak, lakin Yakup Ağa buna izin vermeyecektir. Eşref Rüya dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.